Pek çoğumuz herhangi bir nedenle kişisel gelişim ile alakalı videolar izlemiş, kitaplar okumuşuzdur. Bu ürünlerin pek çoğunun işe yaramaz para kazanma odaklı olduğunu düşünsem de içimizdeki bu gelişme arzusunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bu arzumuz bizi geliştirecek olan yegane güç. Gelin şimdi bu gelişme arzumuzun psikolojik temellerine bir göz atalım ve kendimizi gerçekleştirme basamaklarını nasıl tırmanacağımızı görmüş olalım. Nasıl ki A noktasından B noktasına gitmek için ilk önce A noktasına ihtiyaç varsa, kişiliğimizi geliştirmek için de benliğimizin şu anki durumunu bilmemize ve gitmemiz gereken B noktasını belirlememize ihtiyaç vardır. Bu A ve B noktalarını belirlemek istediğimizde ister istemez varoluşumuzla ilgili en temel, en zor sorular akla geliyor. Ben kimim ve ne için bu dünyaya geldim ya da kim olmak istiyorum, yani B noktası. Psikoloji literatürüne baktığımızda buradaki A noktası bizim gerçek benliğimiz iken B noktası ideal benlik olarak karşımıza çıkmakta. Bu kavramları incelerken içinde kaybolmamak için pek çoğunuzun çok sevdiği bir filmden yararlanacağım. Birlikte inceleyeceğimiz bu filmin adı Dövüş Kulübü. Dikkat! Anlatımın bundan sonraki kısmı tat kaçıran yani spoiler içermektedir. Video anlatımını daha iyi anlamlandırmak ve film kalitenizi, keyfinizi bozmamanız için filmi izlemeniz önerilir. David Fincher'ın yönettiği Brad Pitt ve Edward Norton gibi ünlülerin rol aldığı bu şaheserde baştan sona bir sistem eleştirisi izlemekteyiz. Marka hayranlığı, düzenli bir hayat, sağlıklı yaşam gibi modern tüketim toplumunun dayattığı ne varsa hepsine itaat eden ana karakterimizin yaşam rutinini öğrenerek filme başlıyoruz. İsmini bilmediğimiz bu anlatıcının gözünden öğreniyoruz dünyasını. Hayatı boyunca hep oku demişler, okumuş, memur ol demişler, memur olmuş. Şunu satın alırsan mutlu olursun demişler ve gitmiş onu satın almış. Yani kısaca hep iyi çocuk olmaya çalışan, kendi önüne ne gelirse, nasıl bir teklif gelirse onu yapan, çevresindekilerin mutluluğunda mutluluk arayan, kendini güçsüz ve silik hisseden bir karaktere sahip anlatıcımız. O halde bu aşamada anlatıcı karakterinin A noktası yani gerçek benliği bu oluyor diyebiliriz. Ancak daha önce söylediğim gibi biz bu özelliklerin hepsini anlatıcının bakış açısından yani onun kendini algılayış biçimiyle görüyoruz. Bu noktayı unutmayın. Burayı videonun sonlarına doğru yeniden size hatırlatacağım. Karakterimiz bu silik hayatından içten içe rahatsız olmalı ki bir gün ansızın hepimizin gıptayla baktığı Tyler Durden ismindeki alt benliğiyle tanışıyor.
Acil çıkış kapısının yanında oturuyorsanız Ve güvenlik kartında belirtilen maddeleri yapamayacak durumdaysanız, uçuş görevlisinden yerinizin değiştirilmesini isteyin.
Bu bayağı bir sorumluluk.
Yer değiştirelim mi?
Hayır, o işe uygun biri olduğumu sanmıyorum açıkçası.
Yine anlatıcının gözünden anlamlandırdıklarımıza göre Tyler Durden karakteri anlatıcının aksine güçlü, özgür ruhlu, hayata ve toplumsal düzene baş kaldırmış bir kişilik.
Benim babam hiç üniversiteye gitmedi. O yüzden benim gitmem önemliydi.
Yani Tyler Durden karakteri bizim anlatıcının aslında hep olmak istediği B noktası.
Bunu bilirim.
Yani ideal benliği olmuş oluyor. Ancak film ilerledikçe ideal benlik hakkında başka bir şey daha öğreniyoruz. İdeal benlik olarak tanımladığımız Tyler Durden felsefesinin karakterinin o kadar da ideal olmadığını, yanlışlıkları olduğunu görmeye başlıyoruz. Yani daha doğrusu anlatıcı görmeye başlıyor, biz de onunla birlikte görmeye başlıyoruz. Çünkü dedim ya, filmi biz anlatıcının bakış açısından izliyoruz. İdeal benlik olarak tanımladığımız kişilik sürekli gelişir. İzlediğimiz her filmden, okuduğumuz her kitaptan, çevremizde gördüğümüz herhangi bir kişiden, karakterden hoşumuza giden yönlerini alarak kendi kişiliğimizi oluşturmaya çalışırız. Psikoloji kuramlarına göre özellikle ergenlik döneminde bu çabamız zirve yapar. Beğendiğimiz bu niteliklerden hayata geçirebildiklerimiz gerçek benliğimize yerleşirken henüz başaramadıklarımız ideal benliğimize gelecekte ulaşmak üzere yerleşir. Böylece süreç içerisinde bu ideal benlik ve gerçek benliğimiz de sürekli değişmiş olur. A noktasından B noktasına yaptığımız bu amansız değişim yolculuğu ergenlik dönemi sonrası ise yavaşlar. Hem biz artık ideal benliğimizi hemen hemen netleştirmiş oluruz, hem de bizim değişmeye yönelik gücümüz, motivasyonumuz azalır. Hatırlarsanız videonun başında filmdeki tüm olayları anlatıcının gözünden görüyoruz. Burayı unutmayın demiştim. Filmin son dakikalarına gelince anlatıcının bakış açısının genişlemesiyle aslında başından sonuna kadar kendisinin gerçek benliğinin Tyler Durden ve anlatıcı karakterinin bir karışımı olduğunu öğreniyoruz. Çünkü gerçek benlik bizim kendimizi nasıl gördüğümüzden çok gerçekte ne olduğumuzla ilgilidir. Film burada bize kendimizi algılandığımız karakterimizle gerçekte olduğumuz karakterin çok farklı olabileceğini de öğretmiş oluyor. Ve burada karşımıza psikolojideki algılanan benlik kavramı devreye giriyor. Aslında başından beri A noktası olarak tanımladığımız gerçek benlik değildi. Anlatıcının kendini olduğu zannettiği algılanan benliğiydi. Gerçek benlik ise bu A ve B noktaları arasında bambaşka bir C noktası olan bizim çevremize aksettirdiğimiz bir yer diyebiliriz. İşler burada biraz karışmış gibi gözükse de kendimizi geliştirmek için alacağımız yol, algılanan benlikten yola çıkıp ilk önce aslında olduğumuz kişiyi bulmalıyız. Ki filmimizde anlatıcı da B noktasına olan yolculuğunu yaparken gerçek benliğini bulunca, yani C noktasını bulunca bütün düğümü çözüyor. Bu C noktası olduğunuzu zannettiğinizden daha iyi bir yerde olabileceği gibi çok daha kötü, sevilmeyen özellikleri barındıran bir noktada da bulunabilir. Bununla yüzleşmek ise galiba en zor olsa gerek.
Bu A, B ve C noktalarımız arasındaki fark ise mutluluğumuzu, ilişkimizin kalitesini, kendimize güvenimizi belirler. Fark arttıkça sağa sola çatan, kendisiyle kavgalı, çevresinde hak ettiği değeri görmediğini düşünen mutsuz bir tip olurken fark azaldıkça kendisiyle barışık, özgüvenli, espritüel, kendini gerçekleştirmiş mutlu bir birey olmaya yaklaşmış oluruz. Evet, bir nevi mutlu olmanın formülünü açıklayan bir psikoloji kuramını inceliyoruz diyebilirim. Bu mutluluk yolculuğumuzda B noktasına ulaşmamızı engelleyen en büyük durum ise yine filmde olduğu gibi iyi çocuk olmaya, çevremizden sürekli takdir almaya çalışmamızdır. Yani hayır diyememek. Gündelik yaşamımızda pek çok kez içimizden bağıra bağıra hayır demek istememize rağmen karşımızdakini kırmamak, arkadaşlarımızı kaybetme korkusu veya oluşabilecek herhangi bir tartışmadan kaçındığımız için pek çok kez içimizdeki hayır çığlığı istemsiz bir evet dönüşmüş olabilir. İstemediğimiz bu durumlara her evet dediğimizde kendi isteklerimize hayır demiş oluyoruz. Hayatımızdan, zamanımızdan, kendimizden ödün vermiş oluyoruz. Hatta bu hayır diyemememiz birlikte yaşadığımız insanlara da aynı şekilde etkileyebiliyor. Kendi iç dünyamıza dönersek, hayır demek istediğimiz ama evet dediğimiz her durumda olmak istediğimiz kişilikten uzaklaşmış, aslında olmadığımız biri gibi davranmış. Yani maske takmış olmuyor muyuz? Çünkü biz her evet dediğimizde aslında onlar bizim gerçekte olmadığımız karakterimizi görüyorlar. Biz rol yapıyoruz, onlar ise o rol ile arkadaşlık kurmuş oluyorlar. Bu gibi durumlara hayır dediğimizde ise ideal benliğimizde olmak istediğimiz kişi gibi davranmış oluruz. Ve rol yapmadığımız, maske takmadığımız için bu hayırlar gerçek bizi gerçek arkadaşlıklara götürür. O halde hayır diyebilmek sadece kendimiz olarak, olmak istediğimiz kişi olarak kalmak için, kendimizi gerçekleştirmek ve mutlu bir insan olabilmek için en iyi anahtardır diyebiliriz.